Emir Preldzic. Vidmar'a. Vidmar Mirsat'ı düşündü. Mirsat çıkardı oradan topu ama kaçırdı. Vidmar faul yapıyor, çizgiye gidecek. üç dakika bir saniye var uzatmanın sonuna. Henry Domercant kenarda. Kelly McCarthy iki atış kullanacak. seksen üç seksen iki önde Fenerbahçe Ülker ama altı sayılık fark lazım. Az önceki hücum reboundu. Wilkinson'ın basketi. Bu hücumda basit top kaybı. Arkasından McCarthy ilk atışını sayıya çevirdi. Tekrar seksen üç seksen üç. İkinciyi kaçırdı. Mirsat aldı. Lynn Greer çeldi. Fenerbahçe hücumu. seksen üç seksen üç son üç dakika. İşte basketbolun güzelliği, işte basketbolun heyecanı.
Umutlar bitti derken maç ne noktaya geldi.
Preldzic. Emir Ukic'i bekledi. Ukic saate baktı. Bogdanovic uzun süredir suskun. Haydi Bogdanovic döndü potaya, basketi yaptı. Bojan Bogdanovic. seksen beş seksen üç. Greer. Rebound'u aldı Mirsat. Ukic top istedi. Bir kritik hücumda. Emir Preldzic. Verdi Ukic'e, on saniye hücum süresinin dolmasına Bogdanovic aynı yerde. Dip çizgiden dönecek bu kez. Son temas Samoilenko'dan dört saniye var hücumun sona ermesine.
dört saniye var.
Hücum süresinin dolmasına dört saniye var. Four seconds on the shot clock.
Köşede aldı topu, Ukic üçlüyü gönderdi, olmadı. Kritik bir şut, iki dakika.
Çembere de gidebilirdi. Daha vakit vardı. Domercant'a dikkat şimdi.
Rebound Vidmar. Ukic.
Domercant da çok soğuk Allah'tan. Uzun süre kenarda tuttu Paşinyan'ı.
dört faul sonrası. Ukic köşeye. Mirsat şimdi Emir. Emir on saniye.
Daha çok var, daha çok var.
Vidmar top istedi. Veremeenko arkasında faul.
Faul. Güzel, istediğimiz noktadayız. Şu golleri sokarsak artık bütün stres Kazan üstünde olacak.
Oyuncuları
Ya çok kritik bir nokta. beş sayı bile bize yetmeyebilir. Çünkü genel averajda e, alttayız.
çok alttayız.
O yüzden altı sayıyla kazanmak işi garantiye alır.
Çok kritik fauller. Haydi Vidmar. İlk atış isabetli. seksen altı seksen üç. Haydi Vidmar, haydi. bir otuz iki kaldı uzatmanın sonuna. seksen altı seksen üç. Mirsat geldi.
Aldı.
Vidmar, bir hücum daha.
Bravo aldı.
Bir hücum daha. Bir buçuk dakika var. Savaşmaya devam. Emir Preldzic baskı var. Kurtuldu Samoilenko'dan. İçeride Vidmar.
Gol.
Basket faul olabilirdi. Çok sert bir faul. Smaçlasa harika olacaktı.
Hayır çocuklar, bu kadar mücadeleye bu altı sayıyı elde edelim. Gerçekten bugünkü mücadele takdire şayan. Yani umutlar bitti derken herkesin inancı kaybettik, dibe vurmuşken geri döndük.
Dibe vurmuş.
Maçın genelinde iyi mücadele ettik.
Bu arada Paşutin biraz bel altına vuruyor.
Savunma kötü yaptık ama
Ee, bu faulleri soğutmak için, Vidmar'ı düşünmeye sevk etmek için değişiklikleri geciktiriyor. Üst üste iki değişiklik yapıyor. Yani bu bir, biliyorsun faul çizgisine bu anda gidecek oyuncuyu tereddüte sürükler.
e ama yani doğru.
E sen kendi adına konuşma.
Hayır doğru ama yani sonuçta sahadaki oyuncular bu da oyunun parçası ve sahadaki oyuncular artık her türlü şarta alışık olmalı.
O da oyunun bir parçası yapıyor. Dört oldu, dört oldu. bir on dokuz var. Haydi Vidmar. Haydi Vidmar.
Bravo Mirsat!
Yine Mirsat! Mirsat! Mirsat Türkcan! Yapma, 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 yapma Saşa Pulp, yapma!
Hadi hata yapma, bu değil. Yapma. Bir daha bakalım buna. Bundan emin değilim ben.
seksen yedi seksen üç. Lynn Greer'la hücumda şimdi Kazan.
Sezonun en önemli savunması. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar.
Kaydı Domercant. Baskı var. Vidmar bravo. Aldı Emir. Aldı. Kasti. Bomboş, bomboş gidecek. Emir Preldzic atacak şimdi. bir sıfır iki kaldı. bir sıfır iki kaldı.
Domerkan çıktı.
Domercant beşledi. Paşutin şaşkın. Beşinciye aradı Samoilenko'ya. seksen yedi seksen üç, bir sıfır iki. Haydi Emir Preldzic, artık kaçırmaya tahammülümüz yok. beş oldu.
Hadi bunu daha Emir.
Şimdi onlar düşünsün. Haydi çocuklar.
Bravo Mirsat. Aslanlar gibi savaştı yine. Altı oldu. Altı oldu. seksen dokuz seksen üç. Bir dakikada. Hadi bir dakikada yemeden. Haydi Fenerbahçe. Rebound. Aldı Ukic. Haydi çocuklar. Haydi kalkalım ayağa. Bir hafta daha heyecan. Haydi Ukic. Çok kritik hücum. otuz beş saniye. İmkansızı başarmak üzere Fenerbahçe Ülker. Emir top istedi. altı saniye var hücum süresinin dolmasına.
Faul çaldı.
Faul.
Güzel, güzel, güzel. İstediğimiz gibi oldu.
Faul.
İstediğimiz gibi oldu.
yirmi sekiz nokta beş saniye var. Basketbol bu. Teslim olmak yok. Pes etmek yok. Bir hafta daha. yirmi sekiz nokta beş saniye.
Bravo Emir.
doksan seksen üç. doksan seksen üç. üç sayı çizgisinin önünde basmak lazım atarsa. Kaçtı.
Mirsat'ın yüzünde kanama var.
Alnı kanıyor. Çıkar dedi. Gist oyunda.
Mola var, mola var. İyi oldu.
Mola var, iyi.
Mirsat'ın, Mirsat'ın tedavisinin tamamlanması için yeterli süre olacak.
Çok iyi. Çok iyi. doksan seksen üç. Şu ikinciyi atsaydı üç sayının önünde basıp iki sayıyı riske edebilirdik ama olmadı. yirmi yedi nokta beş saniye.
Olsun olsun. Nerelerden geldik burada?
Evet.
yedi sayı şu an için mükemmel. İyi bir savunma.
Hemen oyuna girebilir mi dedi moladan sonra. Sasha, Sasha Puk hayır dedi.
Almıyorlar. Giremez dedi.
Oyunun durması lazım. Tabii bizim için rebound çok önemli.
Rebound önemli. Ee, ikili oyun savunması önemli. Mirsat o noktada iyi mücadele ediyordu.
Mola sona erdi. doksan seksen üç önde Fenerbahçe Ülker. Sarı lacivertliler maçı son saniyede Ukic'in basketiyle uzatmaya taşıdı. Galibiyet yetmeyecekti. altı sayı fark lazım. yedi sayı şu anda fark ama top Kazan'da. Yine savunma zamanı. Kısa bir beşle sahada Unics Kazan. Gist oyunda.
Bizde de iki tane uzun var. Vidmar'la Gist sahada şu anda. İnşallah bir dezavantaj yaratmaz bize bu.
Nefesleri kesen bir maç sonu. Lynn Greer. Haydi Bogdanovic. Haydi Vidmar. Haydi çocuklar. Vidmar. Evet, evet, evet.
Bogdan!
Bas topa.
Sakin!
Zaman lazım.
Sakin!
Bekle, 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 bekle.
Sakin!
Niye gidiyorsun potaya? Bekle. on iki saniye var.
Tamam tamam tamam, iki atış var.
Bekle. Bogdanovic çizgide. on iki nokta bir saniye.
Aldık maçı, aldık aldık. İstediğimiz farkı elde ettik. ikide iki maçı bitirir.
Bogdanovic. Haydi Bojan Bogdanovic. doksan bir seksen üç. Atarsa üçlük de yetmez onlara.
Atacak atacak.
Bunun için buradasın Bojan. Herkes ayakta. Ülker Spor Arena. Kısa tarihinin en unutulmaz maçlarından biri.
Attı.
Bogdanovic faul yaptı.
İki atış ama.
İyi de reboundun olabilir. Süre işlesin. Niye saati durduruyorsun? doksan iki seksen üç. Yani üç sayı yetmiyor ki onlara.
Yetmiyor ama işte bazen oyuncular böyle hırsının kurbanı olabiliyor.
otuz ikinci sayısı Lynn Greer'in. Molası var Spahija'nın.
Topu ortaya taşıdık, inşallah top kaybı yapmayız.
on nokta yedi saniye mola. Bojan ikide iki attı ama çok çabuk. Daha iki saniye geçmemişken maç saatinde faul yaptı. Lynn Greer de kaçırmadı bu kez. Bir tane kaçırdı. Şu ana kadar on dörtte on üç faul, otuz üç sayıyla oynuyor. Uzatmadayız. on nokta yedi saniye. doksan iki seksen beş. Mirsat inanılmaz işler yaptı yine Mirsat.
Mirsat müthiş mücadele etti. on sekiz reboundu var Mirsat'ın bu akşam.
Aslansın Mirsat yine.
Aydın Örs ayakta. Fenerbahçe ayakta. Ülker Spor Arena ayakta. N T V Spor ekranları ayakta. Biz de ayaktayız tabii. Çok çabuk bir faul yapacaklar. Şu anda bakıyorum.
Burada en kritik nokta topu çıkartırken top kaybı yapmamak. Ondan sonra
Yani Emir ya da evet, Emir ya da Bogdanovic'in elinde olması herhalde en iyi senaryo bizim için.
çizgiye gireceğiz.
Faul çizgisine onlardan birinin gitmesi. Emir onda sekiz.
Önce topu sağlıklı bir şekilde içeri sokalım da.
Evet, Bogdanovic altıda beş. Bogdanovic aldı, yaptılar faulü. Hadi Bojan, şimdi affettir kendini.
dokuz numara Kevin Samoilenko. Üçüncü faul. Bojan Bogdanovic. İki serbest atış kullanacak.
doksan dört seksen beş. doksan üç seksen beş, özür dilerim. Onun hayalini kuruyorum da.
<laughs> İnşallah. Ağzından bal damlıyor. Bunu da sokarsa.
dokuz nokta sekiz saniye. Uzatma dedim, uzatma oldu. Haydi, haydi Fener. doksan dört seksen beş.
Faul yapmayın, faul yapmayın.
Faul yapmayın. Lyday geldi. Yapma. altı nokta altı.
Şimdi ilkini atıp ikinciyi kaçırmak isteyebilirler.
Molaları da Ukic. Yani Koç Spa'ya şaşkın. Hepimiz şaşkınız. Ukic, Bogdanovic. Yani altı sayını bize ettiğinin bilincinde mi değiller bilemiyorum.